Abi ona bakarım, bilmiyorum.
Aa,
Aa, çadır yok. Çadır yapabiliyor mu boş?
saman lazım.
33 tane al kardeşim.
Nereden buldun 33 tane samanı?
Oğlum topluyoruz işte, boş durmuyoruz hadi. Ben de şunun başında bir rahat edeyim. Summer Fonfilo bu arada azmettim, oturdum birden başlayıp Skyrim'de güncele geldim. Artık ben de Skyrim çek panda diyebileceğim. Helal olsun yürekli çocuk. Skyrim baştan 150 bölüm izlemek inanılmaz. Herhalde bir şey olmaz ateşe. Sağ sol tabii ki hatırlarım çünkü iyiler hep kazanırmış.
Tı, kötü müyüm?
<laughs>
Kötü müyüm ben ha? Ben kötü müyüm lan? Ha? Kötü müyüm ben?
Yok yok estağfurullah.
Kötü müyüm?
Payet'in ilk bağışına denk gelmeye çalışıyorum. Ha, Eren Titan
Ya bufalo eti var mı? Bufalo eti var mı?
Bak bak, yere bir şey attım. Yere pusula attım. Herkes birer pusula taşıyacak. Birini sen, birini...
Aa, tamam.
Aynen.
Bana bir dakika verin. Payet. Oh, arda arda akıyor. Gene olmadı, ben anlamadım ya sen beni. Ha, onu okudum. Eren Titan'a selam söyle demiştim. Görmemiş, bir daha söylesen. Eren. Eren gör bak, iki etti. Adam burada bak yıpranıyor, sonra da okumuyorsun diye kızıyor bana. Eren'cim selamlar. Titan Eren. Baş. Tam alacak gibi duruyorlar, almıyorlar. Ha, bağışa baktım.
Aa,
Samur von Vlog'un kaçırdığım bir bağış var. Selamlar abicim, iyi yayınlar. Önceki selamımı almayan Kuabe'ye tekrardan selamlar demiş.
vay.
Selamlar selamlar. Önceki ya ben şu an çok kötü şeyim ya.
O başka bir şeyden, başka bir korkudan alamıyoruz şu anda. O yüzden ben de okuyamıyorum bir türlü.
Örümcek ağı var mı?
Muhammed ha.
Örümcek ağı. Ha.
Sandığa mı koyduydum? Ne yaptım? Ben yatayım mı ya?
Tamam tamam.
Ben yatayım mı? Teşekkürler. Yatıyorum ben.
Yat.
Yat.
Tamam. Şu yemeği de ye.
Hayır. Herkesinkine baktım, benimkine bakmadım. Panda olmaz ki ama ikinci atışım tamam. Hallettik o işi. Hayır. Marjinal mühendis demiş ki hi guys, iyi yayınlar. Kua ve Boş'ta selamlar. İyi oyunlar. Çok oldum yayın başlayalı, çok bir şey.
Aleykümselam.
Keşke kaçırmadın diye bilseydim ama. Marjinal mühendisçim. Bayağı olay. Boşluk öldü biliyor musun? Spoiler olacak ama. Üf, boşluk öldü ya. Ama nasıl öldü var ya. Hak etti böyle iste isteye.
Evet. Fakat güzel oldu.
Yok mu beni öldüren diye ellerini açıp koşturuyordu, öldü. Sonra ben canlandırdım.
<laughs>
Kıyamadım. Çünkü bir hukukumuz var bu ablayla.
Ablayla.
Kıyamadım ya.
Anlaşıldı.
Paye. Ailecek bağışıma bakmanı <laughs> bekliyoruz pandacığım.
Boşluk odun topla.
Tamam mıyız Paye?
Oldu.
Tamam mı boşluk?
Oğlum bana niye kızıyor?
Odun toplayacaksın.
Eren'e kızacaksın.
Bana kereste yapacaksın.
Bana değil.
Bumerang yapacaksın.
Tyler Durden. Herkese selamlar. Kolay gelsin. Eyvallah. Ah! Tyler Durden. Ha, ben kalkabilirim ya. Oldum ben.
Şşt. Oğlum odunumuz yok.
Harita ters.
Şuna kömür atsana. Kömür de yok. Kömürü sana verdim Koa. Akıl sağlığım 135 ya. Of.
Hah.
Bak pick up kompas. Bu kompası al bakayım Tuna.
Ha.
Şunu.
Şimdi bu nedir abi bunun olayı? Hatta sona at.
Abi hayatta da birbirimizi görebileceğiz nerede olursak olalım. Eğer doğru anladıysam.
Şu samanı alsana Tuna.
Oha. Eğer öyle bir şeyse var ya, saman aldım. Efsane olur. Huzur buluruz. Ulan bir Allah'ın kulu da köfte yapmamış bu akşam.
Şuna 9 tane saman al. 9 tane saman daha attım.
Ballı. Ha yok, ballı ete gerek yok.
Tuna şey Boşluk sana bir şey verdim.
Al bumerang al. Bumerang istedin sen.
Boşluk sana şapka verdim.
Şapka mı ne şapkası? Aa yaptı mı? Ben de onu arıyordum ya. Teşekkür ederim şekerim ya. Oh.
Abi biri bana bir şey vermiş mandıra ki kim verdi bilmiyorum.
San yani.
Köfte yapalım. Kötü et gelince hepsi de iyi et. Kaç tane domuz öldü? Ne oldu orada?
Abi köfteler abi 34 tane şey var bende. Şimdi bunları yumurtaya çevireceğiz. Yumurtalı sucuklu yumurta yapacağız.
Sucuklu yumurta.
Ha bu arada bende iki çürük yumurta var.
Çok
Penguen yumurtası çaldım. Piruhi yaparız diye ama bozuk çıktı.
sen seversin Tuna.
Severim de penguen yumurtasını, olmadı kardeş.
Yani yumurta seversin.
Şimdi ete mi gideyim, ota mı gideyim?
Eti seversin sen.
Neye gideyim?
Abi biraz odun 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 odun.
O da, tamam. Ya şu altın balta yapacağım ya. Bu ne ya? 2-3 tane altın balta yapayım. Hiçbir şey yapamıyorum. Niye?
Çakıl taşın yok mu?
Sap yok. Allah'ım sap var mı?
Dur vereceğim. Şunları keseyim de.
Bana sap verin, baltaya gideyim. Haritayı çevir. Nasıl harita? Şöyle mi? Ne fark eder ya?
Niye çevirsin?
Tamam böyle. O harita yamuk abi. Olsun lan, bir şey olmaz. Şey mi var? Takıntım var.
<laughs> Harita yamuk.
Boşluk seni bekleyemem oğlum sabaha kadar. Ben sap bulmaya gidiyorum.
Tamam gel al. Ne istiyorsun? Ne yapacağım sana?
Sap balta yapacağım ya. Altın balta yapacağım.
Tamam geri isterim bunu.
Ben de çalışayım. Heh.
Sapı ver.
Vallahi 2 tane yaptım. Tamam.
Sapı ver.
Domuz kuyruğu. Ha, sapları geri mi istiyor?
Evet. E yok çünkü başka yok. O kadar.
Tamam, dur sakin ol. Şu domuz kuyruğunu atayım bir dakika.
Güzel.
Saplar. Al 14 tane sap. Tamam ben gidiyorum çalışmaya.
Meşale yap kendine.
Meşalem var.
İyi tamam. Hadi görüşürüz.
Şimdi kömürler mi? Ha, önce şu baltayı bitireyim. Marjinal mühendis. Ne? Boşluk öldü. Ben kaçırdım mı? Yazık bana. YouTube'a yüklenecek evet. Bıraksaydınız da hayalet kalsaydı. İşte kalırdık da ızdırap oluyor. Hayaleti daha beter ızdırap.
<laughs> Ah,
Sen sanıyor musun rahat bırakıyor?
ya
Mert. Mert Parlak girle ilgili chatte dikkatini çekemedim. İçimde kaldı pandacım. Ya abi işte sakin bir anda olacak. Başka yolu yok.
şimdi
Durum çok kötü ya. Hayatta kalamıyoruz. M'ye bastım. Kua göremiyorum seni.
Ben bakayım M'ye basayım.
Üzüldüm. Üzüleyim mi?
Ben de bastım. M'de göremiyorum Koa. Tuşe'yi de Tuna'yı da göremiyorum. Açık map'te. Evet.
Bu arada bu
Aa yo yo yo. Elini al bakayım. Elini aldın da mı acaba oluyor?
M'ye basayım. Aa! Güzel.
Evet.
Ya.
Güzel. Boşa kullanmayalım ama. Güzel.
Ama %99 süresi varmış.
Harika. Kullan işte. Açacağım pusulaya, geri cebine koyacağım. Şimdi bir soru daha. Allah da kahretmesin ama yahu. Ya altın üzerinde kaldığı için olmuş. Neyse. Altını şimdi şöyle koyayım da kesmeye devam edeyim ben. Bu boynuzlu şapka vermişsiniz. Allah razı olsun. Bu sıcak da tutuyordu değil mi?
Aynen aynen onları yaptım işte.
Tamam. Tamam.
Hepimizin var. Üçümüzün de var.
<laughs> Ay küçüğe vurmayın pardon. Hayır sana kızar mıyım pandacığım? İsyanım erene benim. Eyvallah. Kalplerimiz karşılıklı. FIFA videosunda bahsedecektim dostum. Unutma, seviliyorsun. Bu gece. Bu gece bir aksilik olmazsa, yani aksilikten kastım elektriğini falan kesmezlerse iki FIFA videosu birden, hatta yani belki finali gelecek bilmiyorum. Öyle yapacağım.
Bizim örümcek kesmeye de devam etmemiz lazım.
Örümceği onu kesebiliriz. Onlarda sıkıntı yok. Yerleştirdik yeni. Ben şimdi sen odun istedin diye oduna geçiyorum. Bir kırık odunla gelmeye çalışacağım senden.
Ben 15 odun var.
Harika olur.
Ben de daha yolun başındayım. 13 oldu yine. Büyük ağaçlara gidiyorum ki reis çıkmasın, Haydar çıkmasın. Küreyi domuz kralı verin. Valla o küreler ne işe yarıyor
Bakayım küreyi domuz kralı verin.
bilmiyorsunuz değil mi siz de?
O küreyi abi şimdilik kalsın bence. Daha sonra domuz krallıksa domuz krallık.
Kalsın mı?
Yoksa başka bir olayı varsa zor bulunan bir şeydir falan. Bilemeyiz.
Şeyin Maxwell heykeli vardı abi.
Oo evet.
Orada buldum.
Çık. Bu ne lan? Lumberjack. Oho, Lumberjack. Bir hatun.
Oo, Lumberjack dediğim. Hava kararına kadar biraz daha ittireyim.
Confirm.
Meşalem var mı? Var. Ama zor kesildi be şu ağaç. Hava kararıyor. 40 yapamadım be Koa. 25'te geliyorum ama.
Gel gel.
Zorlasam aç gözlülükte hayır zorlamayacağım. Tamam.
Boşluk şundan yesene.
Hı.
Aa altın.
O ne?
Allah belanı, altını kaybettim.
Abi
Altını kaybettim.
Ne yiyeceğim oğlum? Ha, yumurta.
tamam, boş ver.
Yiyeyim. Sen şu 17 tane ağacı al da ben ne yapacağım bilmiyorum sonra.
Ah 3 tane. Ah işte yapıyorum dur. Altınlar nerede? Altın lazım.
Şeyde var ya, kasada var.
Ha, iyi. Şapka. Ateş şapkası nerede? Ateş şapkası. Ateş sekmesinde olur. Ha saman şapkası nerede?
Dur.
Ben mağaraları hazırlıyorum kendimi. Dur bir saniye.
Köstebek mi yedi? Nasıl lan? Koa köstebekler altın mı yiyor? Var mı öyle bir şey?
Var. Yere attıysam yer.
Şu şapkayı al, bu senin beyefendi.
Şu yerden şunu alsana, şunu alsana. Şu durduğum şeyi alsana. Çekil oradan.
Ne ki bu?
Geldim.
Şapkayı al. Şapkayı... O ne lan?
Odunları
Abi koyduğum şeye bakın.
Evet o ne?
Harita paylaşma masası. Cartographer's Desk.
Aa o mu geldi? Abi yanacak bu.
adam ne icatlar yapıyor be. Vay anasını.
20 tane odun aldım ben.
Al al. 6 tane daha var istiyorsun.
Mağara için şapka yaptım.
Ondan hepimize yap ama.
Tamam 3 2 tane yaptım şimdiye kadar.
Ben de örümceklere gideyim et çıkarayım bize. Şu ne, pirohi mi yiyeyim mi la? Aa, pastırmalı yumurta.
Sen bilirsin Tuna.
Vallahi iyiymiş, yedim. Tam buradan.
Şimdi
Tamam, benim o zaman bir şeye ihtiyacım yok.
bir saniye, bir dakika.
Ben de normal et yiyeyim. La git buradan, Allah Allah. Git lan. İfrit oldum, git lan. Geri zekalı.
Ya dur.
Hadi gel, çıkın dışarı. Konuşacağız. Gel. Gel, et lazım gel. Toplu gel. Biraz daha dışarı gelin.
Şu şapkayı al. Şapkayı at. 18 tane
Bir miktar yumuklu sucurta diyordum ya.
yumuklu sucukla.
Sucuklu <laughs> sucuklu yumurta koydum buzdolabına, yersiniz.
Yumuk.
Bayağı sağlam şeyler veriyor.
Ya canım annem.
Saman toplayın.
Ya ikimiz de yemez.
Saman toplayın çünkü samandan şey şapkası yaptım. Ve samanım hiç kalmadı.
Boşluk emrediyor, Koa yapıyor. Ama boşluk da çalışıyor şimdi.
Boş çalış.
Şimdi boşluk öldü, biz kurtardık ya. La ne var la? Ne var la? Adam mısınız la siz? He? Adam, oha, Koa da gaza geldi.
Oo.
Öh be, ölmeyecek sandım.
Canavar eti var mı üstünde?
Var. Sana vereyim, al abi.
Ver onları halledeyim ben.
Sen devam et, ben aşağıdakileri kesmeye gidiyorum.
Tamam. Bunu kırmayalım şimdi. 3 olsun öyle.
Yo, daha o level 3 olsun öyle kırarız. Karanlık, görüşürüz. Çıkın lan. Çıkın konuşacağız. Gel. Gel buradayım.
Tamam.
Çık.
Ben saman toplamaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Şapkam nerede lan?
Dışarı gel biraz daha.
Şapka.
Et alayım. E tamam yeter. 5 et olmuş.
Tuna bu arada yine sap saman görürsen toplayıver de hiç yok. Hiç. Yani.
Hiç.
Hiç yok. Yani.
Tamam.
Hiç mi yok?
Zırhım %1. Ateşi harlamayın, zırhla harlayacağım. Haberiniz olsun.
Nice.
Ya üzerimde gerçekten fuzuli şeyler var.
Onları boşalt işte.
Hadi.
Sandık yaptım bir tane, oraya koyabilirsin.
Eve ne kadar mesafedeyim? Tamam. Neyse eve gideyim de oradan şey yapayım. Termal stone %13 birazdan kaybolacak. Termal üzerimde değil ya şu anda. Üzerimde mi? Ateşin dibine bıraktım da aldım mı sonra? Almışım.
Evet.
Şunu da bırakayım.
Akıl sağlam 194.
Şimdi şunları da sandıklara yerleştireyim, fuzuli şeyleri. 5 tane şey var. Sümük sakladığımız var mı? Yok. Halat önemli, tamam.
Bu yeni bir şeyler düşüyor ya.
Şu anda çok iyiyiz ya maşallah.
Onları Domuz Kral'a verelim. Domuz Kral bize şeker verecek Cadılar Bayramı zımbırtısına.
Ne şeker veriyor?
Neyleri?
Altın?
O küreler müreler. He. Ya Cadılar Bayramı yani şu an.
Çok güzel açıklıyor yalnız şeye tıklayınca. Wolfgang'ın kaybolmaması için arkadaşlar küçük resimler çizmiş diyor haritaya. Fuzuli deyince aklıma Huzuzi geliyor. Sandıkta Huzuzi'nin anısı var. Sandıkta Huzuzi'nin anası var.
Anası?
Ah, pembe bok. Ya. Şunu da atayım. Bir dakika, bundan burada da mı var? Yok.
Pembe bak aşağıda da iki tane.
Başka sandık var aşağıda. Ha evet.
Ortadaki de.
Burası aydınlatma ve şey için tamam. Burada bunlar var.
Şşt. Burada örümcekler çok, bu ne ya? Çok örümcek var.
Bok var.
Hepimizde bir
Ha, parkeleri şuraya alabiliriz. Tamam, ben ev düzenlemeye geçiyorum ya. Şu parkeleri alayım.
300 tane örümcek var.
Üzerimizdekileri boşaltıp adam edelim ya.
<coughs> Ay pardon.
Çok yaşa.
Sağ olun siz de bebeğim.
Çok yaşa tatlım. Bu da tamam. Boku koyacak yer yok. Olsun o kadar.
Of, o kadar çok şey yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum ama hiçbir şey böyle
Hala da fuzuli bir sürü şey ama. Aynen ayı gibi craftlayıp en azından ben de bir şeyler açayım kendimde. Paye. Hocam bu da son olsun. İyi oyunlar. Sana Twitch'ten iki. Pinti misin panda? Gördüğünde hatırla beni. Hadi eyvallah. Pinti misin panda? Bir tane de şey vardı çünkü. Pandanın pintisi vardı. Pinti misin panda? Tamam. Eyvallah payıcım. Görüşürüz, iyi geceler. Huzuzi için üzülen üzülmeyen. Ben de duygular karışık ama yalan yok. Yanımda gezdirdikçe ısınmaya başlamıştım. Hani bir kere ölür de iki kere ölmeyeydi iyiydi. Ama ben ne yapayım?
Hem çocuğa sahip çıkıyoruz hem ben ne yapayım? <laughs> Sen.
Tabii canım. Sonuçta kimin sorumluluğunda olduğunu biliyoruz. Hayır, o kadar ağladın. Vay uyuyamıyorum. Vay çiçeklerimi kopardın. Vay şöyle huzur.
Ah, ses kesildi.
Bilemiyorum.
Hı hı.
Bilemiyorum, boş ver.
Zaten bileme sen.
Şu kırık yumurta ne? Hayır şeyi.
O bomba için yapılıyor. Bozuk yumurta.
Bir esprisi var mı? Sağ tıkla diyor. Tıkladım. Yok. Peri kanatlarına benziyor diyor. Aa, ateş alacak.
Kırık.
Lan.
Bak burada bir sürü papirüs var. Bunları şey yapsana. Kitap yapsana abi.
Ne kitabı yapayım? Papyruslar nerede?
Tuna, buradaki iskelet kimin iskeleti acaba? Ben Deerclops'la ilgilenmekten çok şey yapamadım da.
Aa evet ya.
Bir anlatsana ya onu. Ne oldu burada?
Boşlukçum tanıdık geldi mi ya? Bir bak bakayım dişlere falan. Göz çukurlarına.
Herkesin olabilir.
Ölüyü şey yaparken,
Sanki bir şey dişi hatun şeyi sanki. Kafa yapısı.
Hı hı.
ölüyü tanımlarken diş yapısına falan bakıyorlar cesedin. Baksak dişlerden anlaşılır sanki.
Hı, öyle mi? Ne kadar da bu konuda bilgilisin.
Aa, zırhı atayım dur, harlamayın ateşi. Eyvallah, chatten uyardılar. %1 ya. Hu.
Evet.
Hu fit Furko yaktım yaktım. Adil Krem. Aa, pardon.
Tuna altını nereye koydun?
Adil Ekrem ha.
Ha, buradaymış.
Neyin altını? Şimdi ben şu kıyafet burada dursun. Şeyler en başta dursun, aletler. Ben kendi sıralamamı yapayım.
Kaynaklar ortada.
Oha! Ulan ne çabuk yediniz sucuklu yumurtaları.
Ben yemedim.
Yo, benim üstümde 3 tane var.
Oh paşam afiyet olsun.
Abi onları 4 tane vardı. 2 2 paylaşsaydınız boşluk var.
Hiç bana vermedi.
Tam 3 tane var dedim ya. Bir şey mi var dedim. Neyin tatavası bu? Her şeye tatava yapıyorsun.
İstersen biraz Tuna'ya da mı versen?
Tamam ben şey yapayım ya.
Köfte var.
Yahni yapayım, ne yapayım?
Oha yani.
Ne yapayım, bu kadar et var. O kadar da güzel gözüküyor ki Allah'ım, hele o but var ya. Acıktım. Acıktım.
Boşluk çabuk sucuklu yumurtayı ver yoksa et stoğumuz yok olacak.
Bak bak nasıl midem guruldu.
Allah.
Abo. Şu garibanın haline bak.
Ah.
Bu kimin backpack'i lan böyle? Eciş bücüş.
Bilmiyorum, ben de orada gördüm ya.
Yetmedi. O derece.
Sit vardı bir yerde. Nerede o sit?
Aa, bunlar acaba bozuluyor mu artık? Çantalar mantalarda çok takılmasın diye.
Aa evet, bozulabilir.
Öyle bir şey mi? Çünkü bayağı eskimiş bir çanta yani.
Bozulabilir. Tuna Bey, buzdolabını bıraktınız mı?
Götürdün mü boşluk şeyi?
Sana verdim, yedin ya. Daha ne istiyorsun?
Ben bir şey yemedim oğlum.
Yedin oğlum, sana verdim.
Bir, ben iki yemeği sormuyorum zaten.
Kafan mı güzel senin ya?
Şunu soruyorum. Küreleri götürdüm.
Allah'ım ben niye yahni yapamıyorum ya? Niye köfte çıkıyor abi benim her yaptığımdan? İki normal et, bir canavar eti, bir yemiş değil mi?
No, hiç yemiş. Sıfır yemiş.
Hiç yemiş.
Bak yemiş yerine eğer bal koysaydın hani hem yapacaktın ve öküz gibi doyuracaktın. Artı can verecekti.
Kendimi keseceğim. Yemin ediyorum kendimi keseceğim. Benim aklımda niye yemiş? Geçmiş olsun. 4-5 eti daha mundar et.
Abi kurtlar geliyor bak. Yeni görevlerimiz bir, kurtları savun. Yani kurtlardan kendini savun. İki, domuzları öldürüp domuz kıl dönmesinden kendimize şemsiye yapmamız lazım. Öküz gibi yağacak. Ya öküz diye kelimesini kullanmak istemiyorum ama yani çok yağmur yağacak. Çok.
Önce yahni yapacağız.
Çok ya ne yapmışsınız lan hadi oğlum.
Hadi lan gel.
Yağmur yağacak.
Yahni istiyorum.
Al sucuklu yumurtayı. Ah.
Yok, yahni istiyorum. Hiçbir şey yemeyeceğim. Yahni istiyorum. Ulan köfte yedim yahni niyetine. Hani yahniymiş gibi diyorum. Niye yetmedi? Allah Allah. Verin la yahnimi.
Allah Allah. O zaman şöyle sağ aşağı gelin, sağ aşağı gelin.
Kurtlar gelsin bırak. Bırak gelsinler. Çıplak girişeceğim.
Gel gel aşağı gel.
Bırak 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 bırak. Yok çıplakta girişmeyeceğim. Niye zırhı yok ya? Lan! Ne yapıyorsun oğlum? Neyine güveniyorsun lan sen? He? Gelin lan buraya.
Oğlum vuruyorlar, ne yapıyorsun sen? İzliyorlar. Ah.
Geliyorum çekil.
Domuz krala gel, domuz krala.
Chester. Oğlum bu ne, her yerden geliyor. Heh.
Yediğim dayağın haddi hesabı yok.
Benim de 4 tane şey saldırıyor. 6-8 tane saldırıyor.
Evet kaçmam.
Helal be.
Evet kalanı öldürün. Ölüyorum. Çıplak giriştim bu kadar.
Dur ona değil la.
Seni kayıtlarım. Ama ikinizi kayıtlayamam. Boşlukçum yardım eder misin?
No. Teyzem ver.
Canım kal.
Tamam ben gidiyorum.
Hadi Koa.
Dur dur.
Size çekiyorum.
Oğlum dursa.
Ama çok yakalayayım <laughs> yakalayayım.
Yakalamıyoruz ki abi.
Yok size çekiyorum.
Oğlum bir daha alsana sen. Nasıl kaçıyor ya? Pehlivan modu diyor.
Şöyle gel bak.
Bilmem ne modu diyor.
Tuna.
Adam kaçıyor ya. Of.
Tuna gel bak. Seyircilerimiz de görsün. Domuz Kral'a gel.
Yani.
Hatta direkt sen ver al. Domuz Kral'a ver bunu.
Tamam. Başkan. Dinleniyorsun. Kolay gelsin. Al bakalım.
Şeker mi?
Ana.
Başkan.
Şeker dağıttılar.
Al. Başkan bana ver. Oo benim şeker mısır geldi lan.
Aa, elmalı şeker. Yiyeceğim.
Yiyor muyuz bunu?
Ben yedim.
Yedi. Yiyince ne oluyor?
Abi çok az şey veriyor ya.
Akıl sağlığım ne veriyor?
Ne veriyor?
Bilmem ye.
Ye ye. Şeker mi?
Abi health'im mi düşüyor lan benim?
99 bunu yesem kaç oluyor? 100 oldu. Yo. 130 şunu yesem 130 131. Açlık ne durumda?
Oh camış gibi.
107 mesela 107.
Yo, birer birer health art.
Her şeyden birer birer artıyor oğlum. Ye şunu da ye ye ye. Her şeyden birer birer artıyor.
Ay götüm donuyor.
Tamam.
Hmm.
Sıradaki mission'ımız Tuna ve Boşluk.
Evet.
Domuz öldürüp şemsiye yapmamız lazım. Eğer şemsiye yapamazsak yağmur başladığında çok kötü ıslanırız.
3 tane kıl dönmesi var.
Ve ıslak kalacağımız için akıl sağlığımız çok kötü sıkıntı yaratır bize.
Tuna üzerini boşalt. Sen de üzerini boşalsana. Şu ne varsa gereksiz.
Tatlım üzerimi boşaltacak yerlerim ağrıyor. Biraz uyuyacağım kusura bakma ama boşaltacağım kalkınca.
Tamam.
Bu arada yeni gelen bütün arkadaşlarımız hoş geldiniz. Nasıl ama var ya çıplak çıplak daldık kestik biçtik. Şimdi uyuyoruz. Ya uyku şu oyunda şu çadır kadar ulvi, güzel, muhteşem bir icat yok ya.
Aynen.
Oh akıl sağlığımı tavana çaktım bir de canımı doldurayım. Sonra sende. Kua sen yatarsın. Geceyi sen geçir. Nescape. Maktul ölmeden önce kafasına sert bir cisimle darbe aldığından kafasında çatlak oluşmuş.
Hmm.
Ağzının açık kalması acı çekerek öldüğünün bir göstergesi ve çığlık atarak ölmüş. Görüyorsunuz Nescape'in yaptığı otopsi sonucu. Ağzı açık, çığlık atarak acılar içinde ölmüş.
Evet.
Demek ki bu yaşarken vır vır konuşan biriydi zaten. Çenesi düşük belli.
Hı.
Bilemiyorum. Bilemiyorum. Ben Nescape'in dediğini şey yaptım.
Altın nerede var? Altın kimde var? Altın lazım. Şapka yapacağım.
Sandıkta var mı?
Bana 3 tane çubuk verebilir misin Boşluk? 3 çubuk ver. Bana 3 çubuk lütfen.
Altın alayım.
Koa geç yatağa.
<laughs>
Altın alayım.
<laughs> Ya geç babacığım dinlen.
<laughs> Geç yatağa. <laughs> Altını istiyorum. Tuna üstünde altın var mı? İyice bakar mısın? Bir kontrol eder misin?
Yok sandıkta yok mu?
Yok.
O zaman bir şey itiraf edeceğim ama kızacaksan etmem.
Ne yaptın?
Öyle sorarsan söylemem.
Bak o zaman sana şeyde yer
Bir hata yap. Bir hata yap.
altında şey yok. Tamam, sana gece şey yok. Tamam. Sana bir şey yok. Biz kullanacağız ikimiz.
Ya ben şimdi odun kesiyordum ya. Boşluk. Envanterde yer yok diye hani 40 odun yapacağım diye altını yere koydum odun keserken.
Ha.
Giderken elimde taşırım diye.
Ha tamam. Tamam hepimize şapka yapmışım.
Ben Köstebeğin o altınları aldığını bilmiyordum. Yeni öğrendim.
Ha.
Yani yaklaşık bir 15 altını orada kaybettik maalesef.
15 altını,
Evet, özür dilerim.
fuck you.
Ama bilmiyordum. Vallahi billahi nereden bileyim oğlum köstebeğin altını. Kızdın mı çok? Ama eteğin çok güzel. Yemin ediyorum liseli eteği gibi. Çok çok hoş.
Nasıl bir fantazin var senin?
Kareli liseli vardı ya. Aho lise çok şıksın yemin ediyorum. Bir tek şapkan saçma ama çok şıksın. Uhrevi. Hoş geldin Uhrevi. Çaylar chatte. Ben özür diledim. Yalakalık yaptığım için çok şey yapamadım. Kusura bakma. Son kalan Gökdeniz. Ya senin nickine hastayım. Abi iki taze et, iki avuç koy tencere, cam ve yemek ver. Bir süre yemek yapmamayı düşünüyorum. Mal gibi, öküz gibi. Yahni faciasından sonra kıçımı kırıp şey yapacağım. Boşluk bir öpücük atayım mı sana?
Sadece bir tane öpücük mü acaba?
Sana gel gel sonsuz hemen sana bakarak. Yeter ki kızma bana. Tamam özür dilerim. Affettin mi? Şu ağzı açık yalak Chester'ı çek de kenara. Ya da dur bu açıdan şey yapayım. Heh. Tamam barıştık, sıkıntı yok. Ben sana 35 altın toplarım. Sen hiç merak etme.
Abi bakın size bilgilendirme.
Tamam.
İkinize de birer şemsiye yaptım, tamam mı? Şemsiye için domuz öldürmemize gerek kalmadı. Hepsi yukarıdaki boşluğun öldüğü chest'in yanında. Cesedin yanında.
Tamam.
İskeletinin. Onun dışında şimdi karlar, buzlar erimeden buz toplamamız yaz öncesi bizi çok rahatlatır yaza. Yoksa yazın Allah'ım bu sıcaklar ne diye çok fena ağlarız.
O zaman altın kazma. It is time for altın kazma.
Ben aş.
O ne lan, yaz geldi, sıçtık.
Hayır, ilkbahar geldi ama yaz gelecek. Onun için de hemen buz toplamamız lazım buzlar erimeden.
Taşlıklar neredeydi abi? Hemen yakınımızda aşağıya doğru kazma lazım ama. Aa hani hem var la. Neyse koa yapmıştır onu.
Ben yaptım lan.
Ye afiyet.
Boşluk yaptı onu. Ya abi yani
Altın kazma sap var mı? Bir altın kazma yapsam sizi hayvan gibi toplarım.
Yap.
abi sap da muhtemelen şey yapacaksın.
Kalmadı.
Toplayacaksın, sap da yok, saman da yok.
Toplayacaksın.
Tamam hadi gidelim. Ben gidiyorum o zaman. Şu anda hava soğuk değil değil mi artık?
Yemek yedin mi, aldın mı? Bir başlangıcı.
Hayır değil ama yağmur yağacak. Dur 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 dur. Şemsiye al yanına.
Ha öyle mi?
Çadırın yanındaki sandık.
Çaylarınızı kahvelerinizi alın arkadaşlar.
Çadırın yanındaki sandık.
Biz şimdi şey kesmeye gidiyoruz. Sandıktan.
Çadırın yanındaki bak şu diyor. Ha.
Tamam aldım.
Git kullanma.
2 köftem var.
Kullanma.
Montu tamam yok kullanmam.
Kullanma. Süresi var.
Montu kıyafet çanta. Ay elime almışım hakikaten. Da yer yok. Allah belanı. Kıyafetçi nereye bırakabilirim?
Oraya.
Yer yok. 4 tane şey var. Tüyü dışarı çıkardım, kıyafetimi attım.
At abi yere koy, sonra hallederiz.
Bok var. Boku da bıraktım.
Boku da bırak.
Altın baltanın biri fazla, onu bıraktım.
Yağmur başladı, Allah kahretmesin.
Tamam hadi gidelim. Furkan Bey hepinize afiyet olsun. 3 silahşör. Kestane eşliğinde izliyorum. Of.
Oo, afiyet olsun.
Yemin ediyorum afiyetler olsun. En güzel keyif.
Ben gidiyorum.
İniyorum ben aşağı çalışmaya.
İn. Şemsiye nerede?
Aldım aldım açtım.
Akıl sağlığım 113. Düşmüş bayağı.
Bir sürü yemiş de var yolda ama aha başlıyorum çalışmaya hadi. İşte altın kazma yapabilseydim çok iyi olacaktı ama.
Yani sap saman toplayacaksın Tuna dedim ya hani sap saman yoldayken toplayıver onları da al dedim.
Hemen zaten sap yok abi, saman da yok. Bitmiş hepsi, topladım zaten. Bak gel anlayacaksın, aşağı indim ben. Orada ya şeyler.
Buna şık kış bitti.
Su hakkı sağlığım düşüyor da bir şey olmaz.
153.
Abi bir tane paratoner yapmamız lazım.
Bana sap lazım yani.
Ben onu eve yapayım.